Bu nasıl açılıyordu? Hayır.
Ta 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 tam. Acaba içinde ne var?
Ne kitabı?
Ne kitabı var acaba? Kitap olduğunu nereden anladın?
Evet.
Evet, bakalım Deha'nın hediyesinin içinde ne varmış?
Ama öyle açılmıyor bu paket.
Açalım hemen.
Hı.
Ne?
Açılsız ama açılmadı. Çık, çık. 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 Aslan Hürkuş'un.
Kimmiş?
Aslan Hürkuş.
Aslan Hürkuş, Hürkuş, evet.
Gördüm bile.
Evet, biz de Aslan Hürkuş'un kitabını aldık.
Kaç sayfaymış bakayım mı?
Bilmiyorum, hadi sayfalarını çevir bakalım.
Ana bakalım isteyenler.
Evet, onlar kötü adamlar.
Evet.
Sonra Hürkuş nerede? Hürkuş'u göster bana. Evet, bu Hürkuş.
Bak.
Başka aslanı görelim. Aslan.
Bu da arkadaş.
Bir de aslanın arkadaşları var. Onların adı ne? Mehmet, Eren ve Zeynep. Ay Deha, ben bu kitabı okumak için çok sabırsızlanıyorum.
Ana ben
Bir sayfalarını çevirir misin bakalım?
kaç sayfaymış ya?
Kaç sayfaymış acaba? Hadi bak bakalım. Çok bayağı kalın bir kitap bu. İçinde aslan, hürkuş ve arkadaşlarının maceraları var.
Bu da dedesi.
Bu da aslanın dedesi. Biliyorsunuz biz Aslan Hürkuş'un sinema filmine gittik ve çok eğlenmiştik. Bak bu da aslanın sana hediyesi.
Ona neden?
Al bakalım Deha.
Kuşu uçağı yani canlı.
Evet, bu da aslanın bize göndermiş olduğu hediye.
Evet.
Aa, bak bakalım burada ne varmış Deha?
Uçak.
Uçak varmış. Aa, burada aslan araştırma yapıyor bence.
Evet öyle.
Aa, bak bak bak, burada kötü uçaklardan kaçıyorlar. Kötü uçaklardan kaçmaya çalışıyor burada.
Hayır.
Aa, bak burada da içine bir kitap ayırıcı koymuşlar.
Bu kitap ayırıcı.
Evet, bu da kitap ayırıcı.
Ben vermeyeceğim bu kitap ayırıcı.
Evet, hadi bir sayfalarına bir daha bakalım. Başka böyle güzel resimleri var mı onun Deha?
Anne yazarı var mı ya?
Bunun yazarı var. Bunun yazarı TRT Çocuk.
Evet.
Bu, evet, bu çünkü TRT'nin bir filmi. Yazarı da TRT Çocuk.
TRT Aslan.
Hadi bir resimlerini göster bakalım bize.
Açıldı. Hani bu.
Aha.
Evet.
Bu ilk resmi. Eren'i, Mehmet'i, Aslan'ı, Zeynep'i ve Hürkuş'u gösteriyor.
Anne neden düz durmuyor?
Çünkü şöyle biraz bastırmak lazım. Kitaplar ilk yeni olduğu zaman yeni... Aa, bak burada ne kadar güzel bir resim var.
Anne.
Aslan ve Hürkuş'un beraber olan resmi. Bak bak burada ne yapıyorlar?
Anne. Basket.
Basketbol oynuyorlar, evet. Biliyorsun filmde ne vardı? Zeynep ve Mehmet'in basketbol atışması vardı. O da çok keyifliydi. Arkadaşlar hepinizi... Aa bak bak burada ne var?
Anne bir
Hepinize Aslan Hürkuş'un sinema filmini tavsiye ediyoruz. Biz çok eğlenmiştik. Siz de eğleneceksinizdir eminim.
o vermeyi düşünmüş.
Evet, şimdi arkadaşlar biz Deha ile beraber ve sizlerle beraber Aslan Hürkuş kitabını inceledik. Ama biz birazdan Deha ile kitabımızı okuyup uyuyacağız, değil mi? Hoşça kal de bakalım arkadaşlara.
Hoşça kal.
Hoşça kalın, iyi geceler. Bir de iyi geceler de.
İyi geceler.
Bir de el salla.
Sonra scooterlarla buraya gelmişler. Ama scooter'ını dışarı bırakmışlar girmeden önce. Ama kimse almamış. Bu da uyandı.
Evet, bu Hürkuş'un uyandığı zamanki fotoğrafı.
Bu da kaçtığı zaman.
Bu da kötü uçaklardan kaçtığı zaman.
Ana bu uçak değil, helikopter.
Helikopter mi onlar? Bence uçak.
Onu
Onlar uçak. Kötü adamların uçakları.
hayır, helikopter.
Ay, sen öyle istiyorsan öyle olsun. Hadi bir çevir bakalım başka ne var? Ben merak ettim bu kitabı. Hemen okumak istiyorum.
Bu
Oo, burada da aslan ve hürkuş uçuyorlar.
uçuyor vardı.
Burada da yine ikisinin beraber fotoğrafı var. Aa, bak.
Bu da.
Bu da artık filmin sonuna doğru vedalaşma anı.
Hayır.
Hürkuş aslana ne diyor? Sen benim en iyi arkadaşımsın diyor.
Ana bu aslanın uçağı değil.
Bu Hürkuş işte bu. Aslanın uçağı bebeğim.
Ana bu en eski uçağı.
Evet.
Eskiden ben bebekken oldu.
Evet. Bak burada da kötü adamlar var.
Anne o
Bu kötü adamı yeniyorlar ama değil mi Deha?
evet. Dedesinin arkadaşı neden koymuş?
Evet, bu dedesinin arkadaşı.
Ama kötü ya.
Ama kötüymüş. Evet, beraber Hürkuş'u yapmışlar. Ama bu arkadaşı kötü bir arkadaşmış.
Ters uçuyor uçağı.
Ters uçuyor, evet.
Sonra bitti.
Kitabımız burada bitti.